Emeklilere seyyanen zamda son durumu Özgür Erdursun açıkladı. Emekli maaşlarına seyyanen zam konusunda sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun yeni bir değerlendirme yaptı. Emekli maaşlarına ne zaman seyyanen zam yapılacak, tarih belli oldu mu? Emeklilerin maaşlarının oldukça düşük kalması ile seyyanen zam ile alakalı olarak büyük bir beklenti oluştu. Emekliler de seçim olacağı için umutlarını Mart ayına bağlamıştılar. Ancak bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilere zam yapılmayacağını açıkladı. Şimdi ise emeklilerin maaşlarına sürpriz bir zam yapılıp yapılmayacağı konuşuluyor. Hatta iktidara yakın kaynaklar emekli zammı için Nisan ayını işaret ediyorlar. Tüm bu gelişmeleri sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun değerlendirdi. Nisan ayında zam olur mu? Emeklilerin maaşlarına Nisan ayında zam yapılma ihtimalini yorumlayan Özgür Erdursun, emeklilerin cebine bu ay ek bir para girmeyeceğini artık biliyoruz. Nisan ayında bir düzenleme yapılacaksa yapılır. Ancak akılları karıştıran bir durum var. Seçim öncesinde emeklilere zam yapıp desteklerini almak varken neden Nisan ayı beklensin? Çok saçma bir durum. Zorunlu olarak 1 Temmuz'da zaten emeklilerin maaşlarına zam yapılacak, dedi. Asgari ücrete zam yoksa emekliye de ek zam yok. Asgari ücret zammı ile emekli zammı arasındaki bağlantıya dikkat çeken Özgür Erdursun, asgari ücrete bu yıl ara zam yapılmayacağı açıklanmıştı. Eğer asgari ücrete ara zam yapılmazsa emeklilere de ek zam yapılmaz. Devlet özel sektörden SGK primi ve vergi primi toplayarak bir kaynak oluşturuyor. Asgari ücrete yapılan zamların ana gerekçesi de bu oluyor, ifadelerini kullandı. Emeklilere ek zam konusunda en son gelişmeleri aktaran Özgür Erdursun, bundan sonra emekliler gözlerini Temmuz ayına çevirecekler. Bence en düşük emekli maaşı asgari ücretin üzerinde olmalıdır. Asgari ücret artık ortalama ücret oldu ve emekli maaşları da bu ücretin üzerinde olmalı. Temmuz ayında ne olacağını yaşayıp göreceğiz. Seçim sonrasında Mart ayının enflasyon rakamı açıklanacak. O rakama göre Temmuz ayının beklenip beklenmeyeceği bence belli olacak. Emeklilerin maaş zamları için Nisan ve Mayıs aylarında yaşanacak gelişmelere bakmak gerekecek, dedi.